Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağım. Kanalıma hoş geldiniz. Hesabım vardı. Hesabım hala da var. Ama YouTube kanalımda video çektiğim için yeni bir hesap açtım. Bununla bir iki maç bugün oynayacağız ve size göstereceğiz, geliştireceğiz, karakterler çıkaracağız, kupa kasacağız. Çok fazla sesi var, biraz kısıyorum. Kupa kasacağız. Arkadaş olacağız. Oynayacağız beraber. Arkadaşlar, hesabıma girdim şu an. Şu an hesaplarım burada ama yine hesap da açmasam mı bilmiyorum ki. Açmayayım ya. Yok, açmayacağım arkadaşlar. Bu ikinci hesabım, ana hesabım değil bu. Ücretsiz alıyorum, biraz internet kasıyor. Ay, almadık hepsini. Arkadaşlar 3 hesap var ama burada 2 tanesi benim. Birisi kuzenimin de bana verdi aslında. Ama benim değil yani şimdi. Arkadaşlar, bu benim ana hesabım. 15.000 kupalık. Böyle. Albay Raf var, Lou var, Spike var, Jin var, Nani var, Piper var. Sonra öyle işte. Herkeste olduğu gibi diğer karakterler de var. Şimdi arkadaşlar kuzenimin hesabına gireyim bir. Kuzenimin hesabı daha büyük ve gelişmiş bir hesap. 19.000 kupalık, 44 karakteri var. Arkadaşlar, geçen gün arkadaşımla beraber Griff çıkartmıştım. Önceki haftada Belle ile ne çıkmıştı? Albay Raf çıkmıştı büyük kutulardan. Bu da benim kuzenimin hesabı. Orana bakıyoruz. Aksesuar oranı olduğu için şunu alayım ben bir. Başka yeni yeni şeyler var. Kostümü de var arkadaşlar. Burada oynayacağım bir iki maç. Griff'le oynayacağım.
Başladık arkadaşlar. Direkt ölmek istemiyorum. Öldürdük bunu arkadaşlar. Öldürdük bunu da. Güzel gidiyoruz. 5 yükle. Griff çok güzel vuruyor arkadaşlar. Bunu da öldürelim. Kolaydı. Rütbesi düşük olduğu için burada daha kolay kupa kasılıyor. Ama kupası daha fazla. Mesela 22-23 rütbeli karakterlerle oynasak karşımıza zor adamlar çıkacak. Arkadaşlar buradaki yükleri hemen toplayıp kaçacağım. Amber var, kutunun arkasından bize vurabiliyor. Oo, Ash varmış burada. Griff. Her tarafta iyi karakterler tabi. Arkadaşlar uçaldık, kaçıyoruz şu an. Şu Griff'i alabilir miyiz? İnternet çekmiyor tam. Arkadaşlar çok donuyor burası. Arkadaşlar ikimiz de aynı anda öldük. Bu maç biraz kötü geçti. Crow'la oynayabilirim. Crow'la oynayacağım. Arkadaşlar ben Crow'un zehirlemesini çok seviyorum. 20 rütbe olduğu için daha güçlü adamlar ve güçlü karakterler çıkacaktır. Az önce bize vurmuyorlardı. Burada hep vuruyorlar.
Arkadaşlar hadi öldürebiliriz. Öldürdük. Bul geliyor, bul geliyor. Arkadaşlar Buzz var, ultisi de var orada. Oraya yaklaşmayacağım. Tara var burada. Hadi öldürelim. Oradan da Jess sıkıştırdı. Ölüyor. Öldü, ben kaçayım şuradan. Buzz geldi oraya. Arkadaşlar internet biraz çekmiyor da. Arkadaşlar kapatmam lazım. Görüşürüz.